Değerli izleyiciler, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere BioNTech aşısının koruyuculuğu ve takvimindeki olası değişiklikler hakkında Saniye Anne'nin güncel bilgilerini aktaracağım. Eğer ilk doz BioNTech aşınızı olduysanız ve ikinci doz randevunuz erkene çekildiyse hiç endişe etmeyin. BioNTech aşısının asıl koruyuculuğu ikinci dozdan sonra tam anlamıyla yükselmektedir. Dolayısıyla randevularınızın erkene çekilmesi tam korumaya daha hızlı ulaşmanız anlamına gelir. Gönül rahatlığıyla ikinci doz BioNTech aşınızı da olabilirsiniz. Peki, üçüncü doz BioNTech aşısı olduktan sonra dördüncü doz olacak mı? Kendi kişisel fikrim büyük olasılıkla olacak. Özellikle ülkemizdeki aşı karşıtlığı ve BioNTech aşılarının tüketim ihtiyacı göz önüne alındığında, yakın gelecekte üçüncü doz BioNTech olanların, belki de 6 ila 8 hafta sonra dördüncü doz BioNTech aşısı olmaları gündeme gelebilir. Unutmayalım ki, bu dinamik süreçte bilimsel gelişmeler doğrultusunda aşı takvimleri güncellenmeye devam edecektir.